Evet arkadaşlar, yarın Grimace Shake içeceğiz. Ama oyundaki yarında. Önce uyuyalım abi. Alex veya Steve'in rüyada gördüğü şey o makyajmış abi. Çok kötü abi. Sohbeti aç. Bu sesler ne? Onları biliyorum ki bir tane serseri girdi. Tıkı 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 dedi. Ha şimdi Grimace Shake içelim. Evet arkadaşlar, şu anda çok kalabalık. Evet arkadaşlar, McDonald's'a geldik. McDonald's. McDonald's'a girelim abi. McDonald's Burger Shop. Her şeyi kendi elimde yaptım ya. Evet, buradan da Grimace Shake alalım. Aldım abi. Grimace Shake elime geldi. E bir şey olmadı ki.